www.akademidergisi.com.
Memnun oldum. İsmini biliyorum, hep yazıyorsun da. Bir sesli görüşme ilk defa nasip oluyor seninle.
He, evet.
Ben de müsait olmuşum, biraz kendimi dinlendirdiğim bir ara yoğunluğun arasında. Bir merhaba edelim.
Aynen bazen eleştiriyorum, bazen övüyorum.
Hmm.
Öyle şimdi tanışmak nasip oldu.
Memleket neresiydi senin?
Memleket Kars.
Kars.
Evet. Kars Susuz.
Çok kimse, çok kimse var da seninle yazışmalarımızda birkaç hususa itiraz ettiğini hatırlar gibiyim. O da birisi Kürt ırkıyla alakalı husustu herhalde, değil mi? O yüzden, o yüzden, o yüzden de sordum zaten.
Aynen. Aynen.
Memleket neresi diye. Ama şimdi şeyi soracağım. Bu İyi Parti seçime giremiyor. Girememesi de zaten kanunun gereği. Bu baştan beri belliydi. Büyük kongrelerini bile yapmamışlar. Teşkilatlanmaları yok.
Evet.
Memleketin yaklaşık yarısında teşkilatlanamamışlar. Gösterdikleri gibi bir manzarada değiller. Kendilerini çok ağırdan satmışlar. Çok güçlü kuvvetli göstermişler. AKP-KK de bunu affetmez elbette. Yaptı yapacağını da. Bence yanlış yaptı AKP. Oy kaybettirecek AKP'ye uzun vadede. Eğer zaten bunu mağduriyet de oluşturacak bu İyi Parti.
Mağduriyet olur burada.
Seçime girseydi bence Meral Akşener'in Türk halkının nezdinde öyle bir ağırlığı yok.
Aynen.
Öyle bir halk desteği yok. Göstermek istedikleri gibi değil. Şimdi birden perde kalktı açıldı gördük de ya.
Benim öngördüğüm %6, %6'yı geçmez.
En, bence de en fazla o kadardır. O da en fazlasıdır. Daha yukarısına hatta
Aynen en fazla maksimum limitinde %6, %6'yı geçmez yani. Tüm medya desteği olmasına rağmen ama tabanda destek yok.
yok yok.
Bir Milliyetçi Hareket Partisi'ne kızanlara Devlet Bahçeli'den hani kopanlar destekler, kaçacak olan kitle destekler.
Kaçacak. Evet.
O da %6'yı geçmez.
Geçmez. Hatta Temel Reis bile, Karamollaoğlu var ya, o bile şu anda bundan daha fazla alabilir, alırsa da şaşırtmaz yani.
Evet.
Girseydi seçime. Gerçi yine aday olacak herhalde bu 100 bin imzayla veya birkaç milletvekilinin desteğiyle yapılabildiği için. Yapacak galiba, çıkacak aradan yine bir şeyler yapacak, bırakmayacak peşini. Ama bu dedelerinin Diyarbakır'dan göçtüğünü nereden okuduğunu bulamadım, doğru mu?
Şöyle kendi beyanı da var. Diyarbakır'a gidiyor. Şırnak'la Cizre'ye seçim çalışmasında gidiyor.
Evet.
Seçim propagandası için orada kendi beyanı var gazetecilere. Benim diyor dedelerim Diyarbakır'ın Küçük Yanık mıydı, Büyük Yanık mıydı? İki tane köy var. Küçük Yanık ya da Büyük Yanık diye. O köylerden Yunanistan'a gidiyor.
Yunanistan'dan daha sonra İzmit'e mübadeleyle tekrardan göç ediyorlar.
Evet.
Benim de Diyarbakır'ın o köylerini araştırdım. Hani köyün ırksal olarak niteliği nedir? Kürt müdür, Süryani midir, Ermeni midir? Daha öncesinde Ermeni kuzeyden yani Doğu Anadolu'dan o taraftan göçen Ermenilerden olabilir mi dedeleri? Bununla ilgili bir araştırma yaptım ama pek bir kaynak bulamadım. Sadece Tahir Efendi isminde dedesi var. Rumeli'nde şeymiş, tasavvuf önderlerindenmiş. Aklıma şeyler geldi. Bu Mevleviler yani hani bu siz de bahsediyorsunuz ya kripto Yahudiler, Museviler. Bunlar Sufizmin yani tarikatların içerisinde ağırlıklı olarak kendilerini gizlediler. Özellikle Mevlevi tekkelerinde kendilerini gizlediler.
Evet.
Acaba dedelerinden bir tanesi hani alim gözükerek işte Rumeli alimlerinden gözükerek tekkelerde kendini gizleyip de daha sonrasında da Yunanistan üzerinden Türkiye'ye gelmiş olabilir mi?
Evet.
Yani kökeninde bir Ermenilik ya da bir Rumluk olmuş olabilir mi? Bununla ilgili bakındım. Diyarbakır'dan ötesi yok şu anda. Diyarbakır'da da o köyde de Kürt de var.
Evet.
Fakat şöyle bir şey, Ermeniler de var.
Yahudiler de olması lazım. Ya da Ermeni gözüken Yahudiler olması lazım. Ya da doğruyu söylemiyor, orada bir kökeni yok. Çünkü bunun sabataycılığı, sabataycı gizli Yahudi oluşu kesin. Akrabalık, arkadaşlık bağları, kardeşi, kardeşinin evlenişi, şusu busu, kocası falan diye geniş olarak baktığım bir mevzu. Öyle bakıldığında bunun tamamen Yahudilerin, gizli Yahudilerin, kripto Yahudilerin arasından birisi olduğu kesin.
Hı hı.
Zaten Meral Akşener kim? Sen hangi vasfıyla öne çıktığını görüyorsun, neyini biliyorsun, ne yapmış, neyi başarmış, geçmişinde ne var, tahsili ne, kabiliyeti ne, neyle sivrilmiş? Bu soruya ne cevap verirsin?
Yani halkın gözünde
İçişleri Bakanı olmuş.
parlatılacak.
İçişleri Bakanı olmuş ya, Tansu Çiller zamanında çok anlattığım husus denk gelmişti.
Tansu Çiller zamanında Fethullah Gülen'le aracılık yapmış. Bağlantıyı kendisi kurmuş.
Ama Tansu
Kocaeli'ndeki abiler vasıtasıyla yani onların.
Çiller kim?
Tansu Çiller zaten hiç ona girmeyeceğim. Tansu Çiller hani sabotajcılar CIA'nin gülü.
Sabataycı gizli Yahudi. Evet.
Tansu Çiller dedikleri şey şahıs CIA'nin gülü.
Evet. Evet, evet. Şimdi soruyu bir daha sorayım mı?
Bizzat Türkiye'de
Soruyu bir daha sorayım mı? Meral Akşener'in baskın vasfı, öne çıkan, belirgin olan kabiliyeti, eğitimi, vasfı, çabası, mücadelesi, yani bir hanım olmasına rağmen daha 90'ların Türkiye'sinde İçişleri Bakanı olmasını sağlayacak vasfı nedir yani?
tabii.
Ne var yani?
Hiçbir şey yok.
Tek koşul sabetaycı kökene sahip olabilir.
Aile akraba bağlantıları ve çevresi ve o Tansu Çiller'in de sabotajcı oluşu.
Bağlantıları olur.
Hiç Twitter'da takip ediyor musun beni? Kaç kere etiketledim Meral Akşener'i?
Tabii tabii tabii. Takip ediyorum.
Herkes zannediyor ki biz yanlış bir şey yapıyoruz. İnsanlara ırkından dolayı böyle nefret söylemi yapıyoruz, ırkçılık yapıyoruz. Hayır. Gerçek kimliğiyle yaşasınlar istiyoruz ve ben kendisini etiketliyorum Meral Akşener'i. Daha önce basına medya açıklaması var.
Hı hı.
Hesabımı ben takip ediyorum dedi Meral Akşener. Başında ben duruyorum, paylaşımları ben yapıyorum dedi. Onu da bildiğim için sık sık Meral Akşener'i de etiketledim. Ama hiç karşılık vermiyor, etkileşime girmiyor, cevap vermiyor. Onun
Ben de dün kendisine sordum. Dedeleriniz Diyarbakır'dan Yunanistan'a gittiğinizi belirtmiştiniz bir mülakatınızda. Hani dedeleriniz zorla mı gönderildi? Gönderildiyse hangi yılda gönderildi? Bir cevap alamadım.
verebileceğine de ihtimal vermiyorum zaten. İhtimal bile vermiyorum. Onunla aynı paylaşımlarda 6 aydan fazla bir süredir kimleri etiketledim? Enver Aysever'i. Bak Meral Akşener, Enver Aysever, Cüneyt Ülsever. Hani bunlara temas ettim daha önce. Bunları etiketledim. Bu gibi şahısları etiketledim. Baktım Enver Aysever'e de bir şeyler olmuş. Hep görmezden geldi. Aslında sivri bir model. Görmüşsündür Enver'i. Haşin bir tip.
Evet, evet. Evet.
Tartışmacı bir yapısı var. Böyle çok ezilmeyen, delikanlı takılan, solcu delikanlı takılan bir ayardaymış gibi bir görüntüsü var. Hem de ben kaçırmayacağı bir fırsatım, onların gözünde tarikatçıyım ya, ez beni geç işte.
Eleştiren.
Ben senin üstüne, ben bunun üstüne üstüne gidiyorum ama kibar kibar da gidiyorum.
Yani
Nedir bu işler diyorum, var mı aranızda bir bağlantı, bu soy isimler ne, bu isimler ne, şunlar ne, bunlar ne diyorum ve ne yapmış?
er bitiyor.
Orada ne yapmış? Orada hiç görmezden geldi her seferinde. Sonra ben başka mevzulara alaka gösterirken de o zaman engellemiş. Sıcağı sıcağına engellese yine dikkatimi çekecek. Ne oldu, cevap veriyor mu diye baktığım anlar var ya. O zaman da yapmamış da arayı açmış, soğutmuş, ondan sonra sessizce engellemiş.
Evet, evet.
O da çok enteresan. Bence Meral Akşener'in kim olduğunu Hataylı gözüken Enver Aysever'e sormak lazım. Onun nasıl yükselebildiğini sormak lazım. Bilmiyorum ne kadar takip ediyorsun. Enver Aysever'in öyle ne diyorlar hani bugün? Aydın duruş diyorlar ya, aydın duruş. Münevver duruşu yok bence.
Evet.
Öyle bir birikimi yok, öyle bir vasfı yok Enver Aysever'in. Hiçbir şey yok. Haşinliğinden başka, işte çat pat soru sorup farklı bir tarz oluşturmanın dışında hiçbir şey yok Enver Aysever'in ben. Hiçbir konuşmasından bir şey alamadım. Hiçbirinde bir vasıf göremedim. Tansu Çiller'in vasıflarını zaten biliyoruz. Her yerde paylaştık artık, bütün Türkiye paylaşıyor. Anıtkabir defterine yazdığı yazıları görmüşsündür mutlaka. Başbakanken. Tansu Çiller
Yok, onlara bakmadım.
Anıtkabir'e ziyarete gidiyor. Partimizin yarım asrı oldu ya diyor. Yani 60 sene diyor. İşte şöyle diyor, böyle yapıyor. Biz bir tuğlayız diyor, bilmem neyiz diyor. İlkokul çocuklarına birine mektup yaz desen, kesinlikle bak abartısız. İlkokul çocuğuna birine mektup yaz desen ancak böyle bir saçmalığı yazar.
Yarım asrın kaç sene olduğunu bilmiyor. Defalarca bazı yerlerin üzerlerini çizmiş, karalamış, okunmuyor. Kendisi de iyice saçmaladığını anlamış. Böyle bir insan başbakan olmuş. Onun yanında böyle bir Meral Akşener ne olmuş? İçişleri Bakanı olmuş. Onun yanında o öyle, bu böyle. Ve Meral Akşener'in temeline girdiğinde senin araştıracaksan bakman gereken yer Alparslan Türkeş. Alparslan.
Türkeş evinde ziyaret ediyormuş geldiği zaman Kocaeli'nde, İzmit'te.
Evet, evet.
Onların evinde kalıyormuş.
Evet. Türkeş'le bağlantılı olmaları, Türkeş de Kripto Yahudi biliyorsun. Ve Türkeş'in etrafında şeyler var. Arusi tarikatı dedikleri o sözde İslam tarikatı gösterilen Yahudi tarikatı var ya. Ömer Fevzi Mardin, Kripto Yahudi, Ömer Fevzi Mardin, Arusi tarikatı, onun etrafında İzel Çelik Ercan'daki Çelik'in annesi, sanatçı Çelik'in annesi, şusu busu, kimler kimler var. Hepsi oralarda toplaşmışlar. Öyle bir bağlantılar var. Oralardan bu aileler kıdemli geliyorlar. Öne çıkmış, sivrilmiş şekilde geliyorlar ve bunların birçoğunun diplomaları bile sahte. Hiçbiri gerçekte profesör değil, uzmanı gözüktükleri alanların uzmanları değiller, emek vermemişler. Rahat rahat öyle yükselmişler, gelmişler, sivriliyorlar. Şu anda da öyle bir rüzgarla Meral Akşener yükseliyormuş gibi gösteriyorlar ama görünen o ki bu sefer kendi şeyleri, hani kripto Yahudi çevreler ve kripto Ermeni çevreler var ya, onlar Meral Akşener üzerine tam oynamıyorlar.
Evet.
Tam şans vermiyorlar ve oradan kaybediyor. Meral Akşener'in geleceği yok, İyi Parti'nin de geleceği yok. Ve yanındaki pek çok kişiye de dokundum ben, öne çıkmış kişilere. Onları da takip ettim mi bilmiyorum. Onlar da cevap veremediler. Yani senin kökenlerin nedir? Şu hakkında şu şaibeler var. Öyle esip yağıp görülüyorsun ama gel seninle şunları bir tartışalım diye. Mesela Ümit Özdağ. Senin baban Adnan Menderes'e darbe yapan ekibin içerisinde miydi diye sordum. Daha sonra dikkatimi çekti. Onu basında, medyada sordular buna. Hem de bir küsür saatlik canlı yayın programının son sorusu olarak sordular. Hazırlamışlar, tuzak yapmışlar. O da çok kızmış. Bunu soracağınızı bilseydim gelmezdim falan demiş. Ve ondan sonra da biraz pasifize etti bence kendini. Geri çekti, oradan büyük bir eksi aldı.
Tabii şu an geri planda.
Kesinlikle onu yaptı, o manevrayı yaptı. Geri çekti kendisini. Daha fazla böyle bir tartışmanın içinde kalmak istemedi. Akademide paylaştığım o yazıdan sonra herkes bunu sordu. Senin baban kim? Bunun babası kim? Neden bu Japonya'da doğdu? Sürgün edilmiş, uzaklaştırılmış darbe yapan ekibin içerisinde ama daha sonra birbirlerine düşmüşler. Ama daha sonra Amerikancı grupla beraber yoluna devam ediyor. CIA taraftarı grupla beraber devam ediyor. Hatlar oradan karışıyor. Zaten takip etmişsin bayağı da. Bakalım ne olur ne olmaz.
Hı hı.
Ben bir arayayım dedim, sesini de duyayım, tam tanışmış oluruz diye.
İyi oldu, iyi oldu tanışmış olduğumuz. Peki ben şeyi soracağım. Şu an düşünebildiğim, öngörebildiğim
www.akademidergisi.